Bir iki bin yirmi idi galiba. Böyle sıkıştığımız bir dönemde, gerçekten yetemediğimiz yağmurların ve benzeri şeylerin geldiği bir dönemde bir dört yüz dört yüz elli metrekarelik, yok dört yüz elli metre uzunluğunda bir yol yapmıştık. Yine halkı çağırmıştık. Ve amacımız hem birlikte bir iş yapmak. Tabii bir uzun süre çalışmak değil. O arkadaşlarımızın bir saat, yarım saat oradaki emeği bizim için değerli. Şöyle düşünün. Şurada geçecek geçen bir arkadaş şunlar yapımında güzel bir şey olmuş dediğinde ben de buraya emeğim var dedi, dediğinde çok önemli bir şey oluyor. Mesela bir akademisyen arkadaşımız Demiroluk'la ilgili söylemi önemli yani. Ben orada e, iki saat, üç saat çalıştım. Orada benim emeğim de var. Muhtemelen burada da bak yaşlılarımız var. Bu yaşlı arkadaşlarımız yarın torunlarım diyecek yani. Şu yolu yaparken biz de bu işin içindeydik. Bugün kaldırım bitiyor. Yarın eğer yağmur yağmazsa asfaltı e, ve soğuluk alanını bitirirsek e, dört yüz beş yüz metrelik yol e, hizmete açılmış olacak.
Ya buraya destek e, zaten biliyorsun bizim bu bölgeye ödenek yok. Ödeneğin olmayışından dolayı işte bu halkın katkısıyla ancak bizim kendi işlerimizi yapabiliriz.
İmkanê belediye ma nika kısıtlıyor. Coka ra ki piya keme, piya kaldırımı virazeme. Yergatê ma ewro deyrao, pêro sarê Mamikî pêro amo nika piya virazeme. Sarê Gazik rê xêrli bo.
Uzun süredir e, bayağı risk teşkil eden bir bağlantı yolu burası. Geçen yıl fen işleri ekiplerimizle yol genişletme çalışmasını tamamlatmıştık. Bu yılda altyapı, doğalgaz, elektrik altyapılarını tamamlattıktan sonra bu yolu kaldırımla birlikte kullanılır ve işlevsel bir hale getirip aynı zamanda güvenli bir yol hale getirmek için fen işleri ekiplerimiz bu yoğun çaba sarf etti. Şimdi halkımızla dayanışmayla kaldırım çalışmasını tamamlayıp yolumuzu hizmete açacağız.